AK Parti Balıkesir Milletvekili Doktor Mustafa Canbey, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle bir mesaj yayınlayarak vatandaşların Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Cumhuriyetimizin ilanının doksan sekizinci yıl dönümünde, o günkü aynı ruh ve kararlılıkla ülkemizi aydınlık yarınlara ulaştırmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz, diyen Canbey, Cumhuriyet'in banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere, İstiklal Harbimizin tüm kahramanlarını saygı ve minnetle yad ediyorum, dedi. Canbey mesajında şu ifadeleri kullandı. Cumhuriyetimizin kuruluşuna uzanan kurtuluş mücadelesinde, yediden yetmişe kenetlenen, tek yürek, tek yumruk olan aziz milletimiz, bugünlerimize adeta ışık tutmuş, milli meselelerde nasıl birlik olmamız gerektiğini bize öğretmiştir. Her türlü zor durum ve şartta kenetlenmeyi başarabilmek bizlere ecdadımızın yadigarıdır. on beş Temmuz bunun en net örneklerinden biridir. Aziz milletimiz birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde geleceğini hep birlikte inşa edecektir. Ülkemizi iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine ulaştırmak için hep birlikte çalışmak bu noktada büyük önem arz etmektedir. Hedeflerimize yaklaştıkça, ülkemize yönelik saldırıların cephesi genişlese, sayısı ve dozu artsa da, milletimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde AK Partimize ve Cumhur İttifakı'na verdiği yetkiyle, diplomasiden ekonomiye ve değerlerimize kadar uzanan bu saldırı dalgasını birer birer boşa çıkartmıştır. Cumhuriyetimizin kurucu iradesi, nasıl bu vatanı yedi düvelin planlarını bozarak işgalden kurtarmışsa, biz de hedeflerimize aynı şekilde ulaşmakta kararlıyız. Bugün, yirmi yıl öncesine göre her bakımdan çok daha güçlü, çok daha dirayetli, çok daha inançlıyız. Cumhurbaşkanımızın, küresel sistemin çarpıklıklarına itiraz ettiği ve tüm dünya için ortaya koyduğu "Dünya beşten büyüktür" vizyonu, yeni dünya düzeninin ilk adımlarıdır. Bu vizyonun ortaya koyduğu değişim çağrısının yankıları giderek genişlerken, dostlarımızla birlikte hayalini kurduğumuz huzurlu ve müreffeh geleceğe çok daha büyük umutlarla yürüyoruz. Bu duygularla bir kez daha Cumhuriyet'in banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere, İstiklal Harbimizin tüm kahramanlarını saygı ve minnetle yad ediyor, Cumhuriyetimizin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyor, aziz milletimizi ve tüm hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanımızın, küresel sistemin çarpıklıklarına itiraz ettiği ve tüm dünya için ortaya koyduğu "Dünya beşten büyüktür" vizyonu, yeni dünya düzeninin ilk adımlarıdır. Bu vizyonun ortaya koyduğu değişim çağrısının yankıları giderek genişlerken, dostlarımızla birlikte hayalini kurduğumuz huzurlu ve müreffeh geleceğe çok daha büyük umutlarla yürüyoruz.
Bu duygularla bir kez daha Cumhuriyet'in banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere, İstiklal Harbimizin tüm kahramanlarını saygı ve minnetle yad ediyor, Cumhuriyetimizin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyor, aziz milletimizi ve tüm hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum.